İki sıfattan bahsediyor. Hamiz ve lamiz. Bir insanın başkasına yaptığı küçümseme. Hemz bil kavl deriz. Yani söz ile yapılan küçümseme ve istihza. Lemz ise hareketlerle başkasına küçümseme. Ancak buradaki, bu ayetteki küçümseyen kişi Mekkeli kafir, Mekke'deki bir kafir ve küçümsediği kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Teala'yı temsil ediyor. Onun elçisi, ona inanan müminler, sahabeler az da olsa Mekke'de o gün için var. Veylün likulli humezetin lümeze. Kaş göz işaretleriyle ve sözlerle insanları küçümseyenlere yazıklar olsun. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Para biriktiriyor, mal biriktiriyor. Çünkü ticaret yapıyor Mekke'de ve bunu sayıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselama ve sahabelere, o günkü sahabe, bunu bir üstünlük vesilesi, bir istihza vesilesi kılıyor. Allah ona bu imkanı vermiş. Yahsebenne mâle ve ahlede. Zannediyor ki malı bitmeyecek. Allah bitirir. Kibirlenmeden. Sonsuz zannediyor ve sonunda Hutame cehennemine atılacağını onun bu sure söylüyor. Şimdi burada hamiz ve lamiz, bu iki kötü vasıf ve sıfat, hem söz ile küçümseyen hem hareketlerle küçümseyen birisinden bahsediyor Kur'an-ı Kerim ve bu hareketleri yapanın inançsız birisi olduğundan bahsediyor. Peki mümin bu hareketi yaparsa aynı akıbeti, bir kere mümin kafirin yaptığı bir hareketi yapmamalıdır. Mümin kimi küçümseyecek? Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yok. Kimi küçümseyecek? Haşa, zaten mümin bunu yapmaz da. Bir mümin kardeşini ya da bir akrabasını, bir samimi dostunu e, küçümseyecek sözle ya da çaktırmadan arkadan birisi görsün hareketlerle. Bu Allah'ın hoşuna gitmiyor ve bu Allah yaratmıştır senin küçümsediğin kişiyi. Allah da en güzel yaratandır. O kullarının küçümsenmesini, alay edilmesini, istihza edilmesini hoş görmez. İşte kafir bunu yaptığında karşılığında Hutame cehennemi onu bekliyor ve hemz ve lemzin cezası da e, ayette gördüğümüz gibi veil. Bu veil cezası, bu işin cezasıdır yani. Ayetlerde Arapça şart ceza vardır.
Veil de e, vaid ve azap yani. Çekici azaba veil deniyor. Böyle veil deresi meresi falan yok. Ama bu işe, bu hareket, küçümseme çok kötü bir şey. Hem sözle olsun, hem vücut diliyle olsun. Hiçbir şekilde bir müminde, bir Müslümanda, bir insanda, medeni bir insanda olmaması gereken şeylerdir. Küçümsediğiniz değerli bir insandır.